Bu deltaların yerlerini adınız gibi ezberlemeniz lazım. Bu deltaların yerleri onlarca kez soru olarak karşımıza çıkacak. Şimdi geldik. Haritada verilen deltalardan hangisinin yeri yanlış? Bir tanesi yanlışmış. Arkadaşlar Adana civarında Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin oluşturduğu Çukurova vardır. Doğru. Burada Mersin civarında Göksu Nehri'nin oluşturduğu Silifke Deltası vardır. Yeri doğru. İzmir civarında Menemen Deltası vardır. Doğru. Karadeniz civarında ki bunu Kızılırmak yapar böyle getirir. Bafra Deltası vardır. Doğru. Burası Samsun. Yalnız arkadaşlar Sakarya Marmara Denizi'nde değil. Şurada bakın. Sak pardon şurada. Sakarya Nehri dediğimiz yer buraya dökülecektir. O yüzden Sakarya zaten Marmara kıyısında olamaz. Hangisinin yeri yanlıştır diyorsa Sakarya, hatta bunu şöyle de yazarlar. Karasu Deltası diye de yazabilirler. Bunun yeri yanlış olmuş olur. Cevabınız D şıkkıdır.